Meram Belediyesi tarafından Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümü anısına düzenlenen Çanakkale Kıyamet, Çanakkale Kıyam Et isimli programın ilk gösterimi sahnelendi.
Hasan abi! İyi misin Hasan abi? Oh, çok şükür yaşıyoruz.
Çanakkale Zaferi tiyatroyla anlatıldı, duygusal anlar yaşandı.
Allah! Bismillah!
Hafta sonuna kadar Konevi Kültür Merkezi'nde gösterimi devam edecek etkinliğe Meram Belediye Başkanı Fatma Toru da katıldı.
Bugün görüyoruz ki bu Çanakkale ruhuna çok fazla ihtiyacımız var. Aradan 100 yıl geçti ama bizler ecdadımızın bize bıraktığı mirasta kanlarıyla suladıkları bu topraklar üzerinde şu anda benzer mücadeleleri veriyoruz. Rabbim inşallah bir daha devletimize, milletimize İstiklal Marşı'nı yazdırmasın, Çanakkale Savaşı gibi savaşları yaşatmasın. Temennimiz bu.
Toru, Çanakkale ruhunun özellikle gelecek nesillere en iyi şekilde aktarılması gerektiğini vurguladı.
Ve yaş ortalamasının 17 olması gerçekten şu anda düşünmeye sevk ediyor bizleri. 13 yaşında, 15 yaşında çocuklarımız vardı. Bu vatan için, bu millet için imanla savaştılar. Düşmanın gücü fazlaydı, imkanları fazlaydı. Ama bizim Mehmetçiğimizin imanı vardı, vatan sevgisi vardı, millet sevgisi vardı ve Çanakkale'yi geçilmez kılan da buydu. İnşallah millet olarak bu ruhla, bu imanla, bu vatan sevgisiyle, bu millet sevgisiyle, çocuklarımızla, gençlerimizle, bu sevgi ve şuurla inşallah milletimizin, devletimizin yıkılmaz olduğunu dünyaya her zaman göstereceğiz.